Geldim. Sabah sabah.
Mücella?
Nesli. Nesli dur. Şöyle gireyim bir.
Ne oldu?
Mücella sabah sabah ne işin var senin burada ya? Yaman amcayla konuşmam lazım benim.
Ne oldu?
Yaman amcayı çağır bana. Çok kötü. Yaman amca.
Mücella.
Yaman amca.
Kızım ne oldu? Bu halin ne?
Yaman amca ben çok kötü bir şey yaptım. Bak vallahi billahi kötülüğümden yapmadım Yaman amca. Aptallığımdan yaptım, aptallığımdan.
Dur, dur, dur. Telaşlanma. Telaşlanma. Anlat sakin sakin.
Bu Tansel var ya Tansel. Bize geldi. Çocuklarımı öldürmekle tehdit etti beni. Ben de mecbur kaldım. Güneş'in yerini söyledim ona.
Ne?
Vallahi. Ama yemin ediyorum çaresizlikten söyledim Yaman amca. Şimdi o da gidip dervişe söylerse Serhat da orada. Ay bizimkilerin başına bir şey gelirse vallahi yaşayamam. Ne olur kurtarsan sen kurtarırsın, kurbanın olayım Yaman amca.
Ah Mücella, ah Mücella.
Allah'ım.
Kaptan. Aa, oğlum. Bu ne hal? Ömer abinler sana içeride kahvaltı hazırlamışlar. Sen giyinmemişsin bile. Uyukluyorsun hala. Gel bakayım, kalk kalk kalk. Gel bakayım, üstünü de giyinmemişsin daha.
Baba, sen nereye gidiyorsun?
Serhat amcanla ufak bir işim var. Onu halledip geleceğim.
Ben de gelsem olur mu? Çok sıkılıyorum ben burada.
Biliyorum güzel oğlum, biliyorum. Daha önce de konuştuk bunları. Ama biraz daha sabret, ne olur. Bak yakında ne istiyorsan yapacağım. Nereye gitmek istiyorsan götüreceğim seni. Söz veriyorum.
Hep öyle söylüyorsun ama yapmıyorsun.
Haklısın oğlum. Hep aynı şeyi söylüyorum. Biliyorum ama biraz daha sabret ne olur.
Ben Yaman dedemi özledim, arkadaşlarımı özledim. Hep burada kalıyorum.
Açmıyor mu hala?
Açmıyor, açmıyor.
Ya yemin ediyorum var ya bu Mücella karısı şeytan ya şeytan ya. Yememiş içmemiş gitmiş. Güneşin yeri Tansel'e anlatmış ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum çocuklarıyla tehdit etmişler. Şimdi bırak Mücella'yı, hadi bas gaza. Fırat'a ulaşmalıyız.
Yetiştik baba yetiştik, az kaldı.
Abi hazırım ben, hadi çıkalım.
Kaptan biraz küsmüş bize. Canı sıkılmış.
Aa, niye ya? Ne oldu ki? Amcam? Ya tamam amcam ya. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şimdi birazcık daha dişimizi sıkacağız. Ondan sonra oho biz nerelere nerelere gideceğiz amcamla. Üf nerelere götüreceğim ben seni.
Ya duydun amcanı bak. Oğlum. Hadi ver bir yanak barışalım ver. Ama böyle pufik tarafından böyle yumuşak Oh, oh benim yakışıklı güzel oğlum benim. Hadi gel, gel giyinelim gel. Gel. Şu üstünü giyelim. Sonra sen güzel bir kahvaltı et. Biz de işlerimizi halledip gelelim, tamam mı?
Başlayın.
Abi! Baskın yedik. Sakın çıkmayın dışarı.
İçeri, çabuk içeri girin.
Abi.
Sakın çıkmayın dışarı. Korkma oğlum.
Baba gitme.
Tamam amcam tamam, korkacak bir şey yok. Ben buradayım. Hiç korkmayacağız tamam. Sakin. Yok yok bu böyle olmayacak amcam. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun? Çok hızlı olacağız. Hemen çıkacağız buradan.
Baba.
Tamam tamam amcam halledeceğiz. Sen hiç korkma. Montun nerede senin? Montunu. Heh. Gel amcam.
Çok duman var. Tutamayız güneşi burada. Serhat sakın çıkma! Serhat yapma!
Baba. Baba yardım et. Baba. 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 Baba.
Dokunma lan yine.
Gel buraya.
Baba yardım et. Baba.
Güneş!